Kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yaklaşık bir ay önce buradan seslenmiştik yetkililere. Göle'de Altınbulak'ta yapılacak olan altın madeninin takipçisiyiz diye. Şimdi yaşanan İliç'teki facia ne yazık ki bizim haklı olduğumuzu bir kez daha ortaya koydu. Bölgede oluşacak Fırat'taki kirlenme bütün coğrafyamızı etkileyecek. Aynı şekilde Allah korusun Göle'de, Altınbulak'ta olabilecek bir facia da Kura Nehri'nden bütün Anadolu'nun geçimini, tarımını, hayvancılığını ve bölgeyi etkileyecektir. Buradan bir kez daha sesleniyorum ve altını çiziyorum. Ardahan sahipsiz değildir. Her konunun takipçisiyiz. Bu konunun da özellikle takipçisi olmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.